Evet arkadaşlar, yepyeni video ile beraberiz. Son dakika haberlerini getirmeye devam ediyoruz. Sosyal medyada Müge Anlı ve Didem Yılmaz arasında anket açılmış arkadaşlar. Müge Anlı ve Didem Yılmaz arasında kalsaydınız siz kimi izlemeyi tercih ederdiniz? Ankete kimi yazardınız? Müge Anlı ise videoyu beğenip Didem Arslan ise yorum atarak değerlendirebilirsiniz. Bu sayede arkadaşlar kimlerin daha çok izlenip görmüş olalım. Büyükşen olayında Uğur şüpheli konuma geçmiş durumda. Çünkü internette yazılan iddialar arkadaşlar, biliyorsunuz ki Uğur'un da bu işinde olduğu söyleniyordu. Hala da bu işin içinde olduğu düşünüyor. Her ne kadar arkadaşlar olay aydınlasa da aslında durum çok farklı boyutlara geçmiş durumda. Bakalım ilerleyen durumlarda ne gibi olaylar yaşayacağız. Çünkü Müge Anlı programında Büyükşen olayını biliyorsunuz ki. Büyükşen olayında biliyorsunuz ki Uğur başlarında tabii ki Uğur'dan sonra Büşra, Büşra'dan sonra Betül yer alıyordu arkadaşlar. Bunların da baş şüphelisi olarak değerlendirildiği zaman Betül Büşra geçerken aslında arkadaşlar internette Uğur konuşulmaya başladı. Sizler de görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.